Bulaşık süngeri. Her gün elimize alıyoruz, tabakları ovalıyoruz. Ama belki de en kirli şey tam da o. Sünger, gözenekli yapısı sayesinde suyu tutuyor ya. İşte o nemli ortam mikroplar için resmen lüks bir otel. Üstelik her kullanışta o mikroplar bir tabaktan diğerine, oradan da ellerimize bulaşabiliyor. Köpürmesi temizlik hissi veriyor ama aslında süngerin içi görünenden çok daha farklı olabilir. Uzmanlar süngeri haftada bir değiştirin diyor. Ama dürüst olalım, hangimiz gerçekten bunu yapıyoruz? Peki ne yapabiliriz? Süngeri arada bir mikrodalgada bir dakika kadar ısıtmak ya da kaynar suda bekletmek işe yarayabilir. Ama en sağlam yöntem düzenli olarak yenisiyle değiştirmek. Çünkü temizlik için kullandığın şey temiz değilse hiçbir şey gerçekten temiz olmuyor. Bu içerik yalnızca genel bilgi verme amaçlıdır. Kendi koşullarınıza göre hareket etmeniz ve gerekirse bir uzmandan görüş almanız önerilir. Anlatılanlar, yaygın gözlemler ve güvenilir kaynaklara dayalı genel bilgilerdir. Her ev farklıdır. Uygulamaları kendi ortamınıza göre değerlendirmeyi unutmayın. Peki sen süngeri ne kadar sıklıkla değiştiriyorsun? Yorumlara yaz, biz de öğrenelim. Videoyu beğendiysen bir tıkla destek ol, abone ol ki yeni videoları kaçırma.